Türkiye o kadını konuşuyor. İki aylık bebeğini dokuz gün boyunca evde tek başına bırakan anne. Hasta mı, canavar mı? Birazdan.
Türkiye iki aylık bebeğin annesi tarafından ölüme terk edildiği iddiasını konuşuyor. otuz dört yaşındaki öğretmen cinayet suçlamasıyla tutuklanarak hapse konuldu. Aile Bakanlığı olayı araştırmak üzere Gölcük'e bir ekip gönderdi. Sarsıcı, kan donduran bir olaydan söz ediyoruz. Herkes bir anne bunu nasıl yapabilir sorusuna yanıt arıyor. Bir hasta kadın mı söz konusu? Bir canavar mı söz konusu? Bir taammüden işlenmiş cinayet mi var ortada? Yanıt aranan sorular bunlar. Bizlerin açıkçası aklımızın yeterince almadığı bir konuyu acaba uzmanlar nasıl görüyor? Onlar hangi noktaların peşinde bu konuyu değerlendiriyor? E, konuğumuz var, e, psikiyatrist, Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Husnu Erkmen.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, bugün aslında gazetelere de yansıdı
Evet.
bu kadının ifadeleri, bu olayla ilgili verdiği ifadeler.
Evet.
Biz de onunla ilgili e, detaylı bir bant hazırlamıştık hı hı. Ve onu yayına verecektik. Fakat e, çok kısa bir süre önce bir yayın yasağı kararı geldi sayın seyirciler. O yüzden biz onu vermeyeceğiz. Ama bir e, psikiyatristle e, bu konuyu ruh sağlığı, insan sağlığı açısından değerlendireceğiz. Yalnız o yayın yasağı kararında önemli başka ayrıntılar da veriyor Gölcük Cumhuriyet Başsavcılığı. E, onlara da bir bakalım. Gölcük Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Yaman, Gölcük'te annesi tarafından evde yalnız bırakılması sonucu ölen bebeğin biyolojik babasının halen tespit edilemediğini bildiriyor. E, bu arada bu konuyla ilgili yer alan haberlere ilişkin şu ifade yer almış. Toplumun doğru bilgilendirilmesi, medyanın bilgi alma hakkı ve toplumu bilgilendirme ile soruşturmanın gizliliği, masumiyet karinesi ve kişilik haklarının korunması arasında bir denge sağlanmasının gerekmesi nedeniyle bu açıklamayı yapmaya gerek duyduk diyor savcı. E, yirmi Ekim Pazar günü Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'ne iki aylık bir bebek ölü getiriliyor ve bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatıyor. Bebeğin açlık ve susuzluktan kaynaklı sıvı kaybı nedeniyle öldüğü kanaati oluşuyor. Kanaati oluşuyor denilmiş çünkü kesin ölüm nedeni için hala Kocaeli Adli Tıp Kurumu'nun raporu bekleniyor.
İlk aşamada alt soyuna karşı ihmali davranışla kasten öldürme suçundan o kadın hakkında T C K'nın seksen üçüncü maddesi gereği tutuklanması talep ediliyor ve mahkemede tutukluyor kadını. Bebeğin kesin ölüm nedeni <clears throat> için Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapor bekleniyor. Ve yine ilginç detaylar var. Bebek Gölcük'te Necati Çelik Devlet Hastanesi'nde yirmi yedi Ağustos iki bin on üçte doğmuş. Henüz nüfusa kaydedilmemiş ve nesebi üzerinde yapılan araştırmada da halen bebeğin biyolojik babası tespit edilememiştir. Ayrıca şüpheli anne dışında şerikliklerinin olup olmadığı konusunda da çok yönlü soruşturma devam etmektedir. Yani şeriklikler hocam ortaklık demek, şeriklik.
Ortaklık, evet.
Yani bir şekilde bu iddia edilen suça ortak başka birilerinin olup olmadığı bu kastediliyor burada.
Tabii. Evet, başka birisi var mı?
Hı hı. Bu yönde de dosya için gizlilik kararı alınmıştır. Bu gizlilik kararıyla bu aşamada detaylı bilgilendirme yapılması yasal olarak mümkün değildir. Efendim savcının bu konuda açıklamasını kamuoyuyla paylaşmış olduk. Ne olur e, bizim aklımızın almadığı bu olay konusunda bir psikiyatrist olarak siz neler görüyorsunuz?
Şimdi bir, bir psikiyatrist olarak ben bunu duyar duymaz ilk aklıma gelen şey bu hanım e, hasta diye düşündüm. Tabii ki muayene etmediğim, görmediğim, hiçbir şekilde direkt olarak ilişki kurmadığım bir insanın hastalığı konusunda çok etraflı bir şey söyleyebilmek mümkün değil. Çünkü pek çok psikiyatrik hastalıklardan bir tanesi olabilir. Ama dikkatle baktığımız zaman e, bu belli bir eğitim düzeyinde olan insan, e, yaşı da çok genç değil, hani on beş yaşında bir çocuk değil, otuz dört yaşında bir insan. Bir bebeğin dokuz gün boyunca yemeden içmeden e, yaşayabileceğini e, aklına getirmiş olması bile çok mantıklı değil. Gerçeğin çok ötesinde bir şey. Bırakın bebeği, yani benim sizin yaşınızda bir insanı bile dokuz gün aç susuz bırakırsanız ölme ihtimali çok çok yüksektir. Onun ötesinde çok masumane yapılmış gibi gözüken bir şeyler var. Gazete haberleri, hani gelmiş hemen mama hazırlamış filan, evde sıcak mama bulunmuş filan gibi haberler var. Doğruysa herhalde doğrudur.
Evet, onlar ifadeye dair bir takım iddialar.
Alıp alıp hastaneye götürmüş, bu çocuk hareket etmiyor filan diye.
Ama hı hı.
Bütün bunlar gerçekten çok uzak olduğunu gösteriyor. Yani gerçeklikten kopmuş bir insan bu.
Yani gerçeklikle gerçeklikle bağı kuvvetle muhtemel kopmuş birisinden söz ediyor olabiliriz diyorsunuz.
Yok diye düşünüyor. Evet, evet.
Savcılığın şüphelendiği gibi büyük bir komplonun parçası değilse demek lazım.
Değilse.
Yani bunu özellikle ben bırakayım da ölsün, gelince de kendimi kurtarmak için böyle şeyler yapayım filan gibi bir plan tabii ki olabilir.
Hı hı. Yani tamamen bir cinayetin kılıfı değilse eğer bu anlatılanlar.
Değilse, değilse. Evet tabii zaten savcılık da herhalde başkaları var mı filan diye araştırırken böyle bir iş mi bu işin aslı faslı diye araştırmaya çalışıyor.
Hı hı. Peki bu tür hastalara, bu kadına demiyoruz bakın, bu kadını sonuçta siz görmediniz, etmediniz, muayene etmediniz ama bu tür hastalara gerçeklikle bu kadar bağını koparmış bir bebeğin bu kadar gün bu tedbirlerle hayatta kalabileceğini düşünen, zanneden kişilere ne gibi tabirler, yani şey anlamında, tıbbi anlamda söylüyorum, psikotik ne demek?
Tabii ki tabii canım. Yani psikotik demek gerekir. Psikotik bir, bir hastalık grubundan bir şey. Yani işte bunların içinde biliyorsunuz şizofreni var. En çok benim aklıma gelen şu oldu. Eğer bugüne kadar bu kadın sağlıklı idiyse, doğum sonrası psikozu diye bir şey vardır. Bazı insanlar, bazı kadınlar doğum yaptıktan sonra psikoza ve depresyona girerler. Bunu halk içinde şunu söyleyelim. Doğum yaptıktan sonra garip konuşmaları olan, uyuyamayan, çocuğuna bakamayan, gerçi bu kadın Ağustos'tan bugüne kadar iki ay kadar da bakmış yani çocuğa.
Hı hı.
Ondan sonra garip davranışları olan birisi olabilir.
Yani bir doğum sonrası psikozu diye bir durum vardır diyorsunuz.
Var, evet, öyle özel bir hastalık var.
Bu hemen doğumdan sonra mı olur olan kişilere?
Doğumla ortaya çıkan. Doğumdan sonraki ilk altı ay içerisinde olabilir.
Hı hı. Peki e, yani bu kadar uç bir örnek var mı yani doğum sonrası psikozları içerisinde?
Olabilir. Var. Var. Ee, ben adli tıpta da çalıştım. Uzun yıllar Bakırköy'de de çalıştım. Dolayısıyla bu tür hastalarla karşılaştık. Doğduktan sonra çocuğu öldüren vesaire filan bir takım insanlar ne yazık ki hastaydılar.
Hı hı.
Ama bunun gibi bir öldürme değil. Hani boğup öldürmek veya kaldırıp bir yerden, geçen gün bir başka vaka vardı. İşte bir yere üstüne çamaşır koymuş vesaire filan. O da öyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Genellikle o tür şeyler olur.
Yani o, o sözünü ettiğiniz örnekler, evet onlar da çok uç örnekler.
Tabii, tabii canım. Tabii.
Ama doğrudan uygulanan bir şiddet sonucu bebeğini öldüren e, kişilerden söz ediyoruz orada.
E tabii, tabii, tabii.
Buradaysa eğer dediğiniz gibi bir başka niyetin kılıfı değilse eğer bu anlatılanlar, heh, yani burada e, bir bebeğin evde dokuz gün ağlar ağlar uyur nasıl olsa diye, yani bir, bir insan düşünüyor, bu, bu akıl almaz bir şey.
Değilse. Bu çok önemli tabii. Akıl almaz bir şey çünkü bizim e, normal insan mantığına uymuyor. Ama zaten normal insan mantığı olmayan birisi olabileceğinden bahsediyoruz. Hani o, o böyledir demiyorum ama büyük bir olasılıkla o böyle bir şey. Yani ağlar ağlar susar. E, susarsa ne olur? Uyur, uyanır, uyur, uyanır. Sonra dokuz gün biter ben gelirim filan gibi bir şey. Hiç olacak şey değil yani. Dolayısıyla bu çok ciddi bir şey. Doğrusunu söylemek gerekirse burada başka boyutlarda da tartışmak gerekir. Bu yani belki de bu çocukcağız ölmekle bize bir ışık tutmuş olabilir. Bu kadın bir öğretmen.
Çocukları eğitiyor.
İlkokul öğretmeni.
İlkokul öğretmeni, ilkokul öğretmeni çok çok önemli bir insandır. Yani yüzde yüz emin olun ki sizin veya benim ilkokul öğretmenim iyi olmasaydı şu anda bulunduğumuz yerin yarısına bile gelmemiş olabilirdik. Yani okul eğitimimizi yapamayabilirdik filan. Çünkü başında bir şey öğrenmedin ki sonunda nasıl eğitirsin?
Yani ilkokul öğretmenlerinin bizlerin gelişimi üzerinde bu kadar hayati bir önemi vardır diyorsunuz.
Kesinlikle. Bu kadar hayati bir önemi vardır. Bir de tek öğretmen olur genellikle.
Ve bu kadın bir ilkokul öğretmeni.
Dolayısıyla şöyle bir takım tedbirler almak gerekir. Yüzde yüz emin olun ki ismi konulmuş ve konulmamış ruhsal hastalığı olan başka öğretmenler de var. Bazıları işini yapar, olabilir.
Olabilir yani.
Tabii ki olabilir.
Tabii ki koca bir camia ama içinde mutlaka örnek vardır.
Milyonlarca kişi öğretmen sayısı.
Tabii bu sadece ama sadece öğretmenlik mesleğine özgü değil. Bütün meslek dalları için herhalde bunu söyleyebilirsiniz ama öğretmen söz konusu olduğunda, yani çocuklarımıza emanet ettiğimiz kesim söz konusu olduğunda, hı hı,
Değil. Ama yani bazı meslek dalları özeldir. Öğretmen, polis, subay. Çünkü bu ikisi de silah taşıyorlar filan yani. İşte tabii yani bunların e, bence, benim tıbbi kanaatim bu, belli aralıklarla ruhsal muayeneden geçirilmesi gerekir.
onlarda da çok önemlidir psikolojik durum.
Yani bu illaki hasta çıkacaksın anlamına tabii ki gelmiyor. İyi, tamam sağlamsın, işine devam et gibi.
Yani aslında şu anda cezai ehliyeti olmayan bir durum tespiti de yapılabilir mi bu kadın hakkında?
E bu tabii kadın eğer bizim e, benim düşündüğüm gibi hastaysa cezai ehliyeti yoktur. Bu kadın hapis filan yatmaz, e, tedavi edilir.
Bunun kararını kim verir hocam?
Mahkeme verecek tabii ki, mahkeme verecek.
Mahkemenin atadığı bilirkişi mi?
Şimdi mahkeme e, kendince uygun gördüğü bir hastaneye gönderir. Genellikle hele ki bu kadar popüler olmuş bir şey Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları filan gibi bu konuda çok yetkin olan bir yer olur. Eğer ondan da e, yeteri kadar tatmin olmazsa adli tıpa gönderir. Adli tıp son merci durumundadır Türkiye'de.
Hı hı.
Onlar da tabii oradaki arkadaşlar da bunu ciddi bir süre gözlem, en az üç hafta falan gözlem yapmak gerekir. Nedir hal ortaya çıkarmaya çalışırlar.
Peki.
Eğer hastadır derlerse mahkum olmaz.
Hocam e, Niyazi Tuncay demiş ki, nöronetleri gelişmemiş olan bir kişiyi gelişmiş bir nöronetle bile açıklamak mümkün değil diyorum demiş. Ne demek hocam nöronet? Ne kastediyor sizce izleyicimiz?
Nöronetten neyi kastettiğini ben bilmiyorum, ne demek istediğini.
Ben de anlamadım diyorsunuz. Peki ben belki bizim anlamadığımız bir jargonu siz anlarsınız da bize anlatırsınız diye.
<laughs> Yok hayır. Hayır.
Bir başka izleyicimiz de demiş ki Demircan Bülent, Gölcüklü olarak bu olayın vuku bulmasından hicap duyuyorum. Bu olay ülkenin meselesi, yasak aşk ilişkisinin Gölcük'te bir bağı yok. Ya biz şu anda hani bir yasak aşk falan konuştuğumuz yok.
Yok tabii canım.
Bir e, annenin, bir kadının, evet bir öğretmenin e, nasıl böyle bir şey düşünebileceği, nasıl böyle bir e, akıl durum tutulmasına e, yol açabileceği, bunu konuşuyoruz.
Ankara'da da olabilirdi yani. Tabii ki canım. Göl, Gölcüklen
Bu her yerde de olabilir anladığımız kadarıyla biraz da muhafazakar bir tepkiyle herhalde, yani bu yasak aşk, onu konuşmuyoruz biz şu anda.
tabii ki. Yani yasak aşk bizi çok fazla direkt olarak ilgilendiren bir şey değil.
Şu an konuştuğumuz konu o değil.
Tabii ki değil.
Evet, şimdi e, Tamam, diyelim ki e, şeyler sonucunda psikolojik olarak hasta olduğu tespit edildi ilgili otoriteler tarafından. O zaman şunu sorgulamak gerekir mi? E peki bu kadın bunca zamandır öğretmenlik yapıyordu.
Hı.
Burada bir denetim yöntemi var mı?
Var tabii. Yani okul müdürü, tabii ki velilerin şikayeti vesaire filan eğer dikkat çektiyse çocukların başarılarının çok düşük olması bir tedaviye, muayeneye sevk edebilir.
Onlara bakmak gerekir diyorsunuz.
Her amir devlet sisteminde bu tür bir şüphe içerisinde olduğu kişiye cebren git sen falan hastaneden bir raporla gel diye gönderebilir.
Hı, yani
Yani devletin mekanizmaları var aslında.
tamam. En başta o okulun amirlerinden o ilçenin milli eğitim temsilcilerine kadar e, bu konuya şikayet geldi mi, gelmedi mi, gelen şikayet konusunda nasıl bir inceleme yaptılar, nasıl yaklaştılar, bu öğretmenle ilgili ne gibi faaliyetler yaptılar, bunların da değerlendirilmesi gerekir diyorsunuz.
Amiri tabii ki. Tabii canım. Tabii. Bunların değerlendirilmesi gerekir. Mesela bazı okul müdürleri şöyle gönderirlerdi bize.
Yani bir ders çıkarılacaksa buradan da ders çıkarılması gerekir.
Sınıfa hakim olamıyor. Yani gürültü ayyuka çıkıyor okulda. Bütün diğer sınıflar ya şunları susturun da biz ders yapalım filan diyorlar. E, demek ki öğretmen beceremiyor bu işi.
Hı hı.
Çok çeşitli sebeplerle, hani mesleki bir yetersizlikten de olur bu tabii de.
Hı hı.
Ama hasta olma ihtimali de var. En azından bu hasta mı yoksa mesleki yetersizlikse de başka mekanizmalar devreye girecek filan gibi gelirdi. Veyahut da en sık gelenlerden bir tanesi de velilerin çok sayıda şikayeti. Hani bir kişi şikayet ettiyse çok ciddiye de almamak gerekir.
Hı hı.
Özel bir rahatsızlık olabilir. Ama çok sayıda veli şikayet edebilir. Bizim çocuklar bir şey öğrenmiyor, bu sınıf iyi gitmiyor, değiştirin bu öğretmeni vesaire filan.
Hı hı.
O zaman da acaba bu işin altında ruhsal bir durum mu var? Niye bu öğretmen bir şey öğretemiyor sorusunun cevabını aramak gerekir.
Hı hı. Peki.
Gerekirdi veyahut da.
Peki şimdi e, komşularının e, bu kadınla ilgili e, bazı anlatımları var. E, bir ona e, bakalım, arkadaşlarımız ekrana getirsin onu.
Çocuğu bırakmış burada evinde. Kendisi tatile gitmiş. Yani hamile olduğundan bile benim komşuların haberi bile yoktu. Yani her gün görünen bir insan da değildi. Yani çıkarsa on beş günde bir gün görüyordum yüzünü. Bir de sabahları çıkarken görüyordum.
Yani çok üzücü bir olay. Bir anne nasıl yapabilir böyle bir şey anlayamıyorum.
Yani kimse görüp kimsenin bildiği bir insan değil. Yani ki apartmandan kimseyle konuşan bir insan değil.
İnanın bir merhabalığımız bile yok.
Tanıyor musunuz siz?
O kadar olmadığı için kadın hakkında yorum yapmak istemiyorum. Hiç yok.
Peki
Yani normalde kapının önünden geçseniz kapıyı örtüyordu zaten, dışarı çıkmıyordu.
herhangi bir çocuk ağlama sesi bir şey duydunuz mu siz?
Hiçbir şey duymadık. Sadece bayram birinci günü binada koku vardı, o kadar.
Evet, yine e, görev yaptığı okulunda velilerin şu anda konuştuğumuz kadın öğretmen hakkında bir takım şikayetleri var mı yok mu konusunda da şu an iddia düzeyinden bahsedebiliyoruz hocam.
Öyle mi? Var mıymış?
E, yer alan e, haberlerde e, işte bazı velilerin e, memnun değildik, kendi aramızda imza toplardık ama ciddiye alınmadı ya da işte e, şey müfettişler geldi, öğretmenler uyarıldı, e, sınıf ve çocuklarla bir alakası yoktu, çocuklara karşı e, sevgisiz de ağlayan çocuklara sert tepkiler veriyormuş diye duydum şeklinde bir takım haberler. Ama dediğimiz gibi bu konuda kesin değerlendirme için zamana ihtiyaç var.
Yok. Tabii ki.
Muhtemelen şu anda e, yargı bütün bunları araştıracak.
Tabii ki araştırır.
Orada şikayetler oldu mu gerçekten? Hı hı. O şikayetler karşısında ilgili otorite, yani oradaki milli eğitim yetkilileri neler yaptılar? Okuldaki amiri neler yaptı? Nasıl bir kontrol, denetim mekanizmasına tabi tutuldu? Bütün bunları biz öğreneceğiz. Ama e, gerçekten tekrar tekrar e, vurguluyoruz. Çünkü bakın az önce savcılığın yayın yasağı kararında okuduk ve orada hani kişilik haklarından tutun da birçok konuya dair vurgu vardı. O yüzden buna uygun bir yayın yapıyoruz. Ee, eğer bir taammüden cinayetin kılıfı değilse şu anda kamuoyunun konuştukları, e, yani bir psikotik durumun çok net bir e, vakasıysa şu anda konuştuğumuz konu, bunun mutlaka okula da yansıması olmuştur diyebilir misiniz hocam?
Değilse. Olmuştur. Olmuştur. Zaten e, tabii elimizde çok veri yok ama bazı veliler yahu bir şeyler iyi gitmiyor filan gibi bir tepki göstermişler. Keşke tabii o zaman bir Gölcük Devlet Hastanesi'ne kadar gönderilip oradaki psikiyatristin fikri alınsaydı. E, belki de basit bir tedbirle bu acı olayı yaşamamış olabilirdik. Çocuğa bile bir koruma tedbiri şu bu filan çıkarılabilirdi. Yani bu anne bakamaz bu çocuğa deyip pek çok şey yapılabilirdi. Bir ihmal zinciri de var. Yani biraz yumuşak almak sanki yardım ediyormuş gibi ama yardım olmadı işte. Yani acı bir sonuç oldu. Hani koruyup kollamaya çalışmak gibi miydi acaba diye insanın aklına geliyor.
Peki şimdi e, medyada bu tür çok uç, insanın kanını donduran, e, üçüncü sayfa hikayesi de değil yani manşete taşınabilecek bir e, vakıa diyebileceğimiz bu tür olaylar bazen biliyorsunuz işte canavar e, anne, canavar kadının vahşeti bilmem ne. Hani bu, bu şey, bu, bu tür şeyleri kişilere canavar diyerek biz ne yapmış oluyoruz? Canavar mı, hasta mı, başka bir şey mi? Siz bir uzman olarak nasıl tanımlıyorsunuz?
Bunlar tabii bir damgalama olmuş oluyor. <clears throat> Bilerek isteyerek öldürmüş olsa bile canavarlık ayrı bir şey, birisini öldürmüş olmak başka bir şey. Yani defaatle tekrar tekrar zevk için birilerinin boğazını kesiyorsa bir insan belki ona canavar denir ama yani bir insanı şu veya bu sebeple öldürmüş olmak canavar olmak falan gibi bir şeyi ortaya getirmiyor.
Ee, ayrıca hastaysa tabii her şey bir tarafa kalmış oluyor. Bu iş canavarlıkla bilmem neyle falan ilgili bir şey değil. Tamamen e, beynin çok iyi çalışmamasıyla ilgili bir şey. Hiç olmayacağını hepimizin bildiği bir şeyi olabilir zannetmek falan gibi bir başka boyut. E doğrusunu söylemek gerekirse çok masum alanda, başka alanlarda da oluyor. Yani hepimizin dolandırıcılık konusunu düşünün mesela.
Evet, evet.
Hepimizin olur mu böyle şey dediğimiz bir konudan birisi dolandırılıyor filan yani.
Hı hı.
Diyorsun ki adamı kandırmayı başarmışlar, olur zannetmiş ve para yatırmış filan gibi. Onunla ilgili de her gün yüzlerce haber çıkıyor karşımıza.
Evet. Efendim bir izleyicimiz demiş işte bir bebeğin ağlamasını duymamak nasıl mümkündür anlamıyorum. Komşular sağır olmalı. Bir başkası demiş ki Nihal Mersin bir eğitimci bilmez midir bir bebeğin dokuz gün değil bir gün bile aç kalamayacağını? Kör cahil desem o da değil, bu nedir? İşte bu nedir sorusunu zaten akılla mantıkla açıklayamadığımız için Heh, Husnu Erkmen'e danıştık, bir uzmana danıştık.
Evet, evet, evet. Bizim mantığımızla açıklayamayız biz bunu.
Bazı izleyicilerimiz de ya bu çocuğun babasından niye söz eden yok? Şimdi bu çocuğun babası şu ana kadar öğrendiğimiz kadarıyla çocuğu olduğundan habersiz olduğunu söylüyor bize. Ee, ama tabii ki orada da e, bu olayı tartışmamız adına çok önemli toplumsal gerçeklik açısından değer ifade eden unsurlar varsa tabii onları da konuşmak lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Toplumsal baş, baskı varsa bunu da konuşmak lazım.
Tabii ki.
Bir aileden korku vesaire bunlar yol açtıysa bunları da konuşmak lazım. Ama şu anda konuşabileceğimiz en somut alan burası ve bu alanda bile olabildiğince dikkatli bir üslupla konuşmaya çalıştık.
Evet. Evet, evet.
Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi psikiyatrist Profesör Husnu Erkmen, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Haberaktif sürüyor.